Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de bir versus bir serimizde ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Discord kanalımda aşağı açıklama linkini bırakıyorum. Orada gelmeyi unutmayın ki beraber sohbet, muhabbet edelim, oyunlar oynayalım. Teşekkür ederim şimdiden geldiğiniz için.
Team match, let's go.
Gel bakalım hadi. Nasıl geleceğim? Demek kafa tutarsın ha? Lan sen var ya. Seni pis edeceğim oğlum. Neredesin?
The blue team has scored for the first time!
Haha. Ne yapıyorsun lan orada sen? Sen beni yeneceksin ha?
Target down!
<laughs> Seni yerim.
Reloading!
Seni bitiririm. Kılçıklarını köpek balıklarına atarım.
Clear!
Gel babuş gel, sen canına sıkın. Aha. Küçük enişte. Ah ulan. Ah ulan küçük enişte. Küçük enişte böyle olmaz ha. Yegenim sana zulüm ben ha.
Nice shot! Cover me!
Baba kayarken indirir Gandhi. İndirir Gandhi'yi kayarken yapıyoruz biz. altı x falan hayırdır kardeş.
Reloading!
Haydi kardeş altı x falan. Bunu böyle kullanılmaz bu silah yalnız kardeş. Gördün beni hop. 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 Şahıs mı izliyorsun bebeğim? Hop. Hop. Hı. Hı. Ay. <laughs> Ulan var ya sen. Seni gidi bin nas. Allah Allah. Benim iki X L'lerim bozulmuş. Ben anlamadım. Niye böyle kayıyor lan bu?
Cover me!
Normal değil ha. Ana nasıl olur ya bu? Kaç canın? Bir canındı değil mi?
Target down!
Ama hayırdır birader.
Reloading!
Üç tane yelek falan almış mıydın? Oğlum niye o kadar çok vurdun lan sen bana?
Enemy down! Cover me!
Hepsi S yarı. Fazla vuramadın. Aykün mü?
Reloading!
Fazla vuramadın Aykün ha. Seni gidi canavar. <laughs> Ay, ikimiz de kör olduk orada.
Clear!
<laughs>
Expired!
Babo. Bu oyun oynuyorsun ya. Bu oyun oynamak içindir.
Killing spree for the blue team!
Baba adam böyle eritirler, eritir. Bak beşli combo ha. Tehlikelerde yine bizde bugün.
No mercy!
Selamünaleyküm chat.
Reloading!
Ya senin yaşın kaç, başın ba- kaç? Bana trik.
Cover me!
Ay pompalı ha lan sen var ya. E baba yanlış anlama. Biz de ötekel pompalı alırız o zaman. Ya da sana pompalı oynamayacağım lan. Gördüm ki seni. Şimdi artık hep ben senin üstüne açacağım için. Ulan görmedim seni var ya, son anda gördüm, sesini de alamadım. Sen demek ki öyle ha. Baba sana A K oynayacağım o zaman. Kendin arandın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Enemy down! Reloading!
Sen kendin arandın. Bu saatten sonra var ya sana zırnık koklatmayacağım. Zırnık.
Clear! Cover me!
Zırnık yok sana. Bebeğim gibisin oğlum sen. Bekle burada. Hele beni bekle.
I need a weapon.
Ha! Canavar gibi alırım seni. Isırırım fayda etmezsin beni.
Reloading!
Neredesin sen ya? Hop. Selamünaleyküm. <laughs> Isırırım, hileyim ben, hile hile. Oy A V M mi o? Oy yerim seni A V M. Ay sıkmadı lan. Allah'ıma sıkmadı ha. A V M Kur'an çarpsın sıkmadı.
Aa, şimdi bakalım hadi gel bakalım gel.
Oo, A V M mi aldın? Seni gibi tehlike.
A K M aldım.
Seni görmüş olma ihtimalim yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz virgül beş.
No mercy!
Geldim bebeğim, ne oldu? <laughs> Seni gidi hain topal. Bu gece de bizde kal. Bana kafa tutarsan kafanı kopartırım. Alan ya. Ay bomba ki. Mübarek bombaya patladın. O benim mübarek bombam. Okunmuş bomba oğlum. Zemzem suyla yıkıyorum ben onları çıkartmadan önce. Ay sağdan çıkacaksın sandım, soldan çıktın. Gerçi neden oradan çıkasın ki? Sana bombayı atan benim orada. Şimdi sana A V M ile oynayacağım. İzliyor musun?
No mercy!
Şeydi.
Uh yerim.
Cover me!
A V M olup olmadığı fark eder mi? M yirmi dört de A V M gibi. Ay! Ay! Ih! Ih! Uh! Aman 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 ya Rabbim, nerelere geldik? İzliyor mu beni? Hii, olan var ya. Ah ulan ah. Hmm, burada inşallah sesler cızırtılı gelmiyordur adamlara. Geliyorsa da bu arada kusura bakmayın ya. Mikrofonu düzenlemeye çalışacağım. Yeni bir mikrofon alacağım. İnşallah abone büyürse öyle. Anladım abi. Pusuyorsun ha. Tehlike.
E ben geliyorum birader hep üstüne.
Clear!
Isırırım birader bak.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ama bu güzel vuruştu şimdi. Hop. Nasıl yemedin lan onu? Bak son mermi.
The blue team is in the lead.
Son mermiydi. yirmi on bir. Bu saatten sonra gelsen ne gelmesen ne. Bir de böyle yirmi bir kile on bir kill.
Enemy down!
Easy peasy lemon squeezy guys. Ne yazıyor? Victory. Bu senin yenişim ikinci oluyor. Akıllanmışsındır artık.